Bugün 8 Ağustos 2020. Benim kardeşim ise 8-8-1988 doğumlu. Yani diğer bir deyişle 100 yıl bebeği. Öncelikle benim kardeşimin diğer bir yandan da Ağustos ve Eylül aylarında her kimin doğum günü varsa hepinizin doğum gününü kutluyorum. Güneşli bir İrlanda gününden daha merhabalar efendim. Ve o zaman hadi başlayalım. Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Kılıç, Dublin'in muhtarı olarak sizleri güzel bir hava ile karşılıyor ve selamlıyorum. Henüz kanalıma abone olmadıysanız da aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanalıma abone olmayı size şiddetle tavsiye ediyorum efendim. Bugün Dublin'de inanılmaz güzel bir hava var. Gerçekten yani 2 gündür hava çok güzel ve tabii ki güneşin alnında çekim yapmak gerçekten çok zor. Gördüğünüz üzere çok parlak çıkıyor. Ama ümit ediyorum ki görüntüyü beğeniyorsunuzdur sizler de. Arkadaşlar öncelikle belirtmek isterim ki 8-8-2020 tarihi gece saat 12.00'dan itibaren geçerli olmak üzere İrlanda'da 3 adet şehir kapatılacak. Nedir o? Lockdown diyoruz biz buna. Yani sokağa çıkma yasağı ilan edilecek gibi bir şey. Büyük oranda çalışma şartları azaltılacak ve insanlar mümkün oldukça evlerinde kapalı hale gelecekler. Neden diye merak ediyorsanız tabii ki bildiğimiz bu malum hastalık üzerinden hastalık rakamları arttığı için devlet şu anda önlem olarak 3 bölgede kapıları tam anlamıyla kapattı. 2 hafta boyunca diye dün duyurdu. Yani 8-8-2020 tarihinden itibaren Kildare, Laois ve Offaly bölgelerinde ne yazık ki sokağa çıkma yasağı ilan ettiler. Ve şöyle bir söylenti var, daha yani gün yüzüne gelmedi ama 2 hafta sonra belki ikinci faza geri dönülebileceğiyle alakalı bir açıklama geldi dün. Nedir o ikinci faza geri dönmek? Evinizden normal şartlarda çıkıp dolaşmanız yasaklanıyor. Egzersiz yapmak için dışarı çıkabiliyorsunuz. O zaman da evinizden sadece 5 kilometre dışarıya çıkmanıza izin veriliyor. Ümit ediyorum ki faz 2'ye geri dönmeyiz. Çünkü faz 2'ye geri dönüldüğü zaman restoranlar, alkol servisi yapan yerleri geçtim, restoranlar da kapanıyor. Yani hazır yemek almak isteyen insanların yemek dükkanları da kapalı olmuş oluyor. Sadece marketler açık kalıyor. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Şöyle bir şey daha var. Ben bildiğiniz üzere şu anda Dublin'de bir mekan beni ekstralara çağırdı. Bazı arkadaşlarım belki merak ediyordur orada ne iş yapıyoruz diye. Şimdi hemen o konuya da girmek istiyorum. Şöyle bir yere oturayım mı? Orada anlatacağım ya, gelin. Ah, evet, burası daha rahat. Şimdi arkadaşlar beni burada ekstraya çağırdılar. Yani ben burada devamlı olarak çalışmayacağım. Çünkü benim çalıştığım mekan şu anda açık değil. Açık olmadığı için de ben insanlara yardım ediyorum. Yardım etmeye beni çağırdıkları zaman eğer ne iş yapıyorum diye merak eden arkadaşlarımız olabilir. Ben şu anda barmenlik yapmıyorum. Ne iş yapıyorum derseniz milletin tabaklarını alıp çöp kutusuna götürüp onların yemek artığı olarak bıraktığı tabaklarını masalarından temizliyorum. O tabakların içerisindeki pislikleri çöp kutusuna döküyorum. Masalarını temizleyip yeni çatal bıçak koyup yeni bardak koyuyorum. Masaları siliyorum. Ve şu anda bu rahatsızlığın olduğunu düşünürsek herhalde şu anda yapılması gereken en zor ve en pis işlerden bir tanesini yapıyorum. Ha bu işi niye yapıyorum? Çünkü paraya ihtiyacım var. Açıkça söyleyeyim. Çünkü bizim de burada şu anda maddi olarak ayakta durma şansımız çok yok. Ha ben bu işi yaparken yüksünüyor muyum? Hayır, çok memnunum. Çünkü en azından para kazanıyorum. Çünkü şu anda gerçekten durumlar burada iyi değil. Biliyorum Türkiye'den gelmek isteyen arkadaşlar var ama şu anda burası o kadar iç açıcı bir durumda değil. Açıkçası size söyleyeyim.
Ben bunu sizi korkutmak için kesinlikle söylemiyorum. Aklınıza koyduğunuz şeyi yapın ama doğru planlarla yapmanızda büyük fayda var. O açıdan söylüyorum. Sakın beni de yanlış anlamayın. Söylediğim şeyi de yanlış anlamayın. Ümit ediyorum ki yaptığınız her şeyde olumlu bir şekilde size geri dönüş sağlar. Siz de bundan olumlu bir sonuç çıkartmanızı çok istiyorum. Bu arada arkadan geçen otobüsü görüyor musunuz? İrlanda'da bütün otobüsler böyle çift katlı. Yani şunu söylemek istiyorum. Bakın aklınızda ne varsa planınızla alakalı, hayatınızla alakalı ileride ne yapmak istiyorsanız şu anda olan durumlar sizin gözünüzü korkutmasın. Ben size burada olan haberleri veriyorum. Ha bunu bugün yapamazsanız da yarın yapamayacağınız anlamına gelmiyor. Yani varmaya çalıştığım nokta şu. Siz eğer bir şey yapmak istiyorsanız bunu yaparsınız. Önemli olan istemeniz. Ha bunu bugün yapmışsınız, yarın yapmışsınız, bir şey fark etmiyor. İnsanlar yani elde etmek istedikleri şeye anında varamayabilirler. Ümit ediyorum ki beni yanlış anlamamışsınızdır. Hepinizi çok seviyorum. Beni şu ana kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye kadar esenlikler diliyorum. Hoşçakalın efendim. Bay bay.